beş yüz doksan dört B oturmasında bu hafta halen Menemen R Tipi Hapishanesi'nde tutulan hasta mahpus Mustafa Said Türk'ün sağlık durumunu paylaşıyoruz. Üst üste geçirdiği iki beyin kanaması sonrasında gelişen felç nedeniyle hareket kabiliyetini tamamen kaybederek yatağa bağımlı hale gelen, sağ kulağında yüzde doksan işitme kaybı gerçekleşen, ardından kalçası kırılan ve iki bin yirmi Eylül ayında kalp krizi geçiren Türk'e yüzde doksan sekiz engelli raporu verilmiş, tedavisi devam ederken yeniden tutuklanmıştır. Ağır sağlık sorunlarına ve bütün ihtiyaçlarını başkasının yardımıyla karşılayabildiği bilinmesine rağmen hakkında verilen hapis cezası Yargıtay tarafından otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde onanarak kesinleştiği için yeniden tutuklanmasına karar verilen Türk, otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde önce ambulansla Manisa T Tipi Hapishanesi'ne götürülmüş, ancak iki saat sonra üst solunum sorunu ve kalbin zayıflamasından dolayı kan hareketinde zayıflaması nedeniyle Manisa Devlet Hastanesi yoğun bakım ünitesine kaldırılmıştır. Devam eden ağır sağlık sorunlarına rağmen dokuz Ağustos iki bin yirmi üç günü hapishanede kalabilir raporu verilen ve on Ağustos günü Menemen R Tipi Hapishanesi'ne götürülen Mustafa Said Türk, hapishane koşullarında bakımı sağlanamadığı için durumu ağırlaştığından bir gün sonra yeniden İzmir Yeşilyurt Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edilmiş, ancak yazışmalar tamamlanamadığı gerekçesiyle yatışı pazartesi gününe ertelenmiş ve hapishaneye geri götürülmüştür. Mustafa Said Türk'ün hapiste tutulması yaşamına ağır risk oluşturmaktadır. Türk için ailesi ve avukatı tarafından infazının ertelenmesi için yeniden başvuru yapılmış ancak henüz bir karar verilmemiştir. Türk'ü yaşayan ölü olarak tanımlayan ailesi bir an önce serbest bırakılması, tedavi ve bakımının iyi koşullarda yapılması için yetkililerden, kamuoyundan destek, destek talep etmektedir. beş yüz doksan dört B oturması kapsamında bu hafta ağır hasta mahpus Mustafa Said Türk ve bütün ağır hasta, yaşlı ve engelli mahpusların serbest bırakılarak sağlık ve yaşam haklarının korunması için yetkilileri göreve, kamuoyunu duyarlılığa çağırıyoruz. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Mustafa Said Türk serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.
Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır.
Dayanışma yaşatır. Tecrit öldürür.